Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Irkçılıkla ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Çok fazla ırkçılık yapılıyor PKK'dan dolayı Kürtlere vesaire. En çok da Kürtlere zaten biliyorsunuz. Yalnız Osmanlı'da Türk adı altında bütün Müslümanlar toplanmıştı. Yani ırkçılık diye bir yoktu Osmanlı'da. Lakin Cumhuriyet'ten sonra Cumhuriyet kuruldu. Bir ırkçılık söz konusu oldu. Neden? Neden diye sorduğunuzdan cevabınız ne oluyor sizin? Ben bunu çok merak ediyorum. Atatürk ne mutlu Türk'üm diyene dedi. Atatürk alnımızı bize söylettirdi ve Türk'üm diye başlattırdı. Neden? Bunun nedeni ne? Türkiye'de sadece Türkler mi var? Ben Türklükle gurur duyarım. Gurur duyarım. Lakin Türkiye'de sadece Türkler yok. Bunu bu şekilde adlandıramayız. Böyle bir şey olamaz. Ne mutlu Müslümanım. Bu şekilde olmak zorunda. Bunu ben saygısızlık olarak addediyorum diğer ırktaki kardeşlerimize. Böyle bir şey olamaz. Ben bunu kabul etmiyorum. Bence kimse de kabul etmemeli. Çok Kürtler dayak yedi. Çok şeyler gördük yani, görüyoruz yani etrafta. Bu böyle gitmez, gidemez yani. Bir yerde dur diyecek Allah buna. Kendimizi düzeltmek zorundayız. Doğru yoldan gitmek zorundayız. Tek bir şey vardır. O da İslam dinidir. O da Müslümanlıktır. Türklük değildir. Türklerin bu kadar ön plana çıkmasının sebebi İslamiyet'i son derece Allah'ın istediği şekilde yaşadıkları içindir. Başka hiçbir şey değil. Yani Türklük bir şey değil yani arkadaşlar. Ön plana çıkmış, Allah katından seçilmiş bir şey değil yani. Sadece Allah İslam'ı Türklerin adı altında yürüttü. Türkleri ön plana çıkarıp da. Bu da Türklerin savaşçı bir ırk olduğundan dolayıdır. Allah-u Teala herkese ayrı meziyet veriyor, ayrı bir misyon veriyor, ayrı bir yetenek veriyor. Bu da bunun gibi bir şey arkadaşlar. Her ırkın ayrı bir misyonu olabilir. Arapların da inanılmaz şiirleri, dili çok iyi. Öyle değil mi? Mealini okuduğunuzda, Kur'an'ın tam manasıyla Türkçe mealini okuduğunuzda anlayamazsınız, idrak edemezsiniz, veremez size. Ama Arapçada öyle kelimeler vardır ki heh, bu budur yani dersiniz. O yüzden de Kur'an Arapça inmiştir. Allah böyle olmasını istedi ve böyle oldu. Yani arkadaşlar ne demek istediğimi herkes çok iyi biliyor. Hiç kimse salağa yatmasın. Kimse de salak değildir. Türklerin adı altında Müslümanlık Osmanlı'da bu şekilde devam etti. Sonra Cumhuriyet kurulunca nedense ne hikmetse arkadaşlar, yani bunu neye bağlarsınız, nereye götürürsünüz bu lafımı bilmiyorum. Cumhuriyet'ten sonra bu şekilde Türkler Türk, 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 Türk. Ya arkadaşım Türk diye bir şey yok tek. Herkes, herkes bunu çok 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 iyi biliyor. Çok iyi de anlasın.